Kolay gelsin. O da başkanım e, e, aslında mahiyeti hale gelmiş vaziyette. Orada belediye tesis yapılmış, içeriden geliyor. Anlaştık mı onlarla? Hayır, e, en onun burada mahiyeti anlaşmak üzere dosya anlaştık. E, arsayla beraber
Asfaltla ilgili olmuş falan filan.
İyi, hayırlı olsun. Sağ olun arkadaşlar. Evet, hepinize hayırlı günler. Ee, bugün yine sevindirici bir haberi paylaşmak istiyorum. Hemen hemen her hafta birkaç tane metruk binayı, gecekonduyu yıkıyoruz, temizliyoruz. Sahipleriyle anlaşıyoruz, kimseyi kırmadan, incitmeden. Ee, biliyorsunuz seçimlerden beri benim sürekli söylediğim bir yıldır şehir merkezi bizim evimizdeki misafir odası gibi düzenli, güzel olması lazım. Bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. Ee, özellikle hafriyat kaldırma, çöp kaldırma birçok işlemi şehir merkezinde de çevrede de yapıyoruz. Ama özellikle şehir merkezindeki alanlarda, e, yapılaşmış yeni binaların olduğu alanlarda arkamızda görüldüğü gibi metruk kötü binalar kalmış durumda. Çok hissedarı var, e, uğraşılmıyor, gelinmiyor, gidilmiyor, tinerciler, e, sıkıntılı işlerin olduğu e, çöküntü mekanlarına haline geliyor. Bundan dolayı da vatandaşlarımız mağdur oluyor. Biz büyük bir çalışma başlattık. Şu ana kadar iki yüz ellinin üzerinde bu tür evi yıkmış durumdayız. Bir sene içerisinde rekor sayıda. Ee, bu Yıldırım Beyazıt'ta da var, Cafer Bey'de de var, e, Tacettin Veli, Gülük bölgesi, farklı alanlarda Esentepe'den Ambar'a kadar giden bölgede bunları yapıyoruz. E, tabii bunları yıkmak oldukça meşakkatli. Öncelikle mülkiyet sahiplerine ulaşmak gerekiyor. Bazıları yurt dışında oluyor, bazıları vefat etmiş oluyor, mirasçılarına kalıyor. üç beş metrekare hisse düşmüş oluyor. Kesinlikle ilgilenmiyorlar. E, burayı mahkeme yoluyla çözmeniz gerekiyor. Ama çok hızlı bir şekilde anlaştığımız, vatandaşlarımızla ücretini ödediğimiz, takas yaptığımız e, yerler de var. Şimdi bu Cafer Bey Mahallesi'ndeki yıktığımız binalardan birisi. Aman hemen bunun arkasında başka bir bina var. Onu da önümüzdeki günlerde yıkacağız. Gör, görülen bir metruk kötü bir bina daha var. Oranla yasal işlemlerini e, bitiriyoruz. Orayı da inşallah önümüzdeki günlerde yıkacağız. Dolayısıyla şehir merkezi misafir odası sloganıyla yola çıktık. Şehir merkezi gerçekten bizim misafir odamız. Buraların tertemiz, güzel olması lazım. Hemen ön taraftaki e, caddenin üstünde yine e, metruk halde bulunan, e, yıkılmaya yüz tutmuş bir bina var. Orayı da anlaşmak üzereyiz. Orada yıkıp bin metrekare park çıkıyor. Oraya da çok güzel bir park yapacağız. E, ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şehir merkezini, e, Melikgazi'nin her köşesine dokunuyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. E, özellikle bu tür eski, kötü, metruk e, yapılarında, gecekondularında kaldırılması, şehrin güzelleştirilmesi açısından son derece önemli. Ben hayırlı olsun diyorum.
Allah niyetli, verdiği gayreti, mücadeleyi takdir ediyoruz. Allah razı olsun. Vatandaşlarımız çok memnun. Yeşil alanı çok seviyor. Bugün e, geçen hafta beş tane yakın ıhlamur ağacı diktik başkanım. Allah ağaç dikildik, büyük ağaç dikildik.
Ağaç diktik, büyük ağaç diktik.
Çok, çok teşekkür ediyor vatandaş. Çok memnun. Allah razı olsun. Daha güzel olacak. Ben inancınız, sizlerin gayretinizi biz çok memnunuz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Vatandaşın mahalle sakinleri olarak Allah razı olsun.
Daha da güzel olacak muhtarım inşallah.
Daha güzel olacak. Evet, inşallah, inşallah.
Besmele çekelim başlayalım.